Bugün Türkiye'de bir ilk gerçekleştiriliyor. Dil gelişim bozukluğuna dikkat çekmek ve bir farkındalık oluşturmak amacıyla çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Biz de öğretmenlerimize yönelik bir içerik hazırladık.
Konuşma dili sınıfın temelini oluşturur. Tüm öğrenme süreçleri, ilişkiler ve zihinsel sağlık bu temel üzerine inşa edilir. Çoğu öğrenci bu zengin öğrenme ortamında başarılı olurken, bazıları için dinlemek ve konuşmak zorlayıcı olabilir. Ortalama bir sınıfta 30 öğrenciden iki tanesinin bilinen bir sebep olmaksızın dinleme ve konuşma konusunda yaşam boyu zorluklar yaşaması beklenmektedir. Bu duruma gelişimsel dil bozukluğu denir. Gelişimsel dil bozukluğu sıklıkla gözden kaçabilir. Bu nedenle siz öğretmenlerin yardımına ihtiyacımız var. Bir öğretmen öğrencisinin dil konusundaki zorluklarını fark ederek onun hayatında önemli değişikliklerde rol oynayabilir. Bir öğrencinin öğrenmede zorlandığını gördüğünüzde gelişimsel dil bozukluğunu düşünün. Okuryazarlık konuşma denizinde yüzer sözünü hatırlayın. Bir okuyucu sayfada yazılanları anlayabilmek için dile ihtiyaç duyar. Bir öğrencinizin okumakta zorlandığını her fark ettiğinizde gelişimsel dil bozukluğunu düşünün. Çünkü davranış zorluğu çeken birçok öğrencinin de dil ihtiyaçları vardır. Davranış dikkat çeker. Ancak çoğu zaman gözden kaçan anlama ve konuşma ile ilgili zorluklardır. Bir öğrencinin davranışsal olarak zorlandığını gördüğünüzde gelişimsel dil bozukluğunu hatırlayın. Kendi başına çalışmaya başlamakta yavaş kalan veya görevde kalmakta zorlanan öğrencileri gözlemleyin. Bu, talimatları anlamadıklarının veya akılda tutamadıklarının bir işareti olabilir. Bir öğrencinin görevleri başlatmakta zorlandığını her gördüğünüzde gelişimsel dil bozukluğunu hatırlayın. Zira bir öğrenci diğerlerinin söylediklerini anlamıyorsa veya düşüncelerini paylaşmak için gerekli kelimelere sahip değilse bir konuşmaya katılamaz. Bir öğrencinin konuşmalarda zorlandığını her fark ettiğinizde gelişimsel dil bozukluğunu anımsayın. Yazma karmaşık dil becerilerine dayanır. Bu nedenle öğrenciler dil konusunda zorlandıklarında bu genellikle yazılarına da yansır. Bir öğrencinin yazmada zorluk yaşadığını her gördüğünüzde gelişimsel dil bozukluğuna odaklanın. Gelişimsel dil bozukluğu olan öğrenciler tanındıklarında ve doğru desteğe eriştiklerinde okulda başarılı olabilirler. Ancak önce sizin yardımınıza ihtiyaçları vardır. Gelişimsel dil bozukluğunu düşünün.